Herkese merhabalar. Mutfaktaki Öykülere hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz mis gibi kokusu, muhteşem lezzeti ve renginin yanında kıvamıyla da çok beğeneceğiniz kahvaltı sofralarının en sevilenlerinden olan kendi bahçemizden topladığımız kayısılarıyla yaptığımız kayısı reçeli. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Kayısı reçeli için gereken malzemeler: 2 kilo kayısı, 2 kilo toz şeker ve limon. Reçel yapmaya başlamadan önce bahçemizden kayısı toplamaya başlıyoruz. Reçel, Osmanlı mutfağından çıkarak dünya mutfağına Türkler tarafından kazandırılan ve en sevilen kahvaltılıklardandır. Kayısı reçeli de reçeller arasında en çok tüketilen ve sevilenler arasında başı çekmektedir. Kayısıları ikiye bölerek çekirdeklerini çıkarmaya başlıyoruz. Reçelimizin içine kayısı çekirdeklerinin içindeki bademlerden atacağımız için 10-15 tane kayısı çekirdeğini kırarak bademlerini ayırmayı unutmayın. Kayısı, toz şeker ve kayısı çekirdeğinin bademlerini geniş bir tencereye koyarak suyunu salması için buzdolabında sabaha kadar bekletiyoruz. Suyunu salan kayısıları ocağa alarak kaynatmaya başlıyoruz. Kalan şekerlerin erimesi için kayısıları ezmeden 1-2 tur karıştırıyoruz. Kayısıların üstünde köpükler oluşmaya başladığında üst kısımda oluşan köpükleri alıyoruz. Bu işlem birçok yerde farklı yorumlansa da en temel sebebi reçelin daha berrak ve renginin daha canlı olması için yapılır. Yaklaşık 1 saat kaynayan kayısılarımız istediğimiz kıvama gelmiş durumda. Ocağımızı kapatmadan 2 dakika önce birkaç damla limon sıkarak reçelimizin şekerlenmesini engellemiş oluyoruz. Yeterince kaynayan reçelimizin kıvamını test etmek için tabağa reçelin suyundan damlatarak reçel yoğunluğuna emin olduktan sonra ocaktan alıyoruz. Reçelimizi önceden temizlenmiş cam kavanozlara koyuyoruz. Kavanozlarınızın cam olmasına özellikle özen gösterin. Reçellerinizi kavanozlara henüz sıcak bir haldeyken pay edin ve oda sıcaklığını hafif ılıklaşana kadar bekletin. Sıcakken kavanozlara koyduğumuz reçelimizi güneş görmeyen bir dolapta 2 yıla kadar saklayabilirsiniz. Hemen tüketmek isterseniz bir gün dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz.
Bugünkü tarifimiz mis gibi kokusu, muhteşem lezzeti ve renginin yanında kıvamıyla da çok beğeneceğiniz kahvaltı sofralarının en sevilenlerinden olan kendi bahçemizden topladığımız kayısılar ile yaptığımız kayısı reçeliydi. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videonun altına yorum yaparak görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.